Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Hatta ne Survival Games arkadaşlar, karıştırdım. Survival oynuyoruz. Ama bugün garip bir adada doğduk. Bu ada gerçekten güzel bir adaya benziyor. Ama ben nerede görüyorum? Heh, ağaç görmem lazım. Evet, şu anda Survival oynuyoruz. Survival'da kendi adamızı beraber yapacağız. Serimiz kaç, ortalama 10 bölüm, 20 bölüm, hatta belki de daha fazla olacak arkadaşlar. Videomuzu başından sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu ağaçların hepsini yavaş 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 kıracağım. İlk öncelikle buraya bir tane kendimizin bir tane ne yapalım? Bir yatak mı, ev mi yapsak emin değilim. Ama bir ev mev yapılabilir şimdi. Bunları iyice kıralım arkadaşlar. Tamamdır, gayet güzel. Hatta bir koyun sesi duydum sanırım arkadaşlar. Şöyle ilk önce şuradan bir tane kendime bir tane çalışma masası yapalım. Tamamdır, çalışma masam yerinde. Çubuğumu da yaptım. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle girelim. Şuradan şunu aç. Şuradan şöyle kendime bir tane kazma. Kazmayı da yapılışını unutmuşum herhalde. Baltamı da yaptım, kazmamı da yaptım. Şimdi bana ilk önce bir tane taş kazma lazım. Oyunun sesini birazcık azaltalım ama oyunun sesi biraz fazla geliyor. Tamam, oyunun sesi gereğinden fazla geliyordu. Azalttım. Şimdi bana bir tane taş lazım. O oğlum taş nerede? Aa, taş yok mu? Taş yok zannettim bir an ya. Öyle bir yere geldik ki. Neyse. Şimdi taşlarımızı kıralım. Taşların hepsini kırdıktan sonra kendimize güzel bir tane eşyalar yaparız. Madene de yavaş yavaş gideriz. Sonra diğer adaları falan da dolaşmaya gidebiliriz aslında. Evimizi buraya mı yapsak, başka bir adaya mı yapsak emin değilim aslında. Ben bunu söyleyeyim yani, emin değilim arkadaşlar. Şimdi şunun hepsini kıralım. 12 tane yetecek ya, gayet yeter ve artar ya bence şu an. Bence gayet şu an bunun için yeterlidir. Şöyle sitemizi yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen taş baltamızı yapalım. Sonra da taş kazmamızı da yapalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle 1, 2, hatta kılıç yapayım mı ya? Bence bir de taş kılıç yapalım arkadaşlar. Şöyle bir de taş kılıcımızı da yaptık. Gayet güzel. Kıralım şunu. Bunu her ihtimale karşı yanımızda bulunduralım. Hop şöyle bam bam. Yatak yapacağım. Üzgünüm koyun. Yatak yapacağım. Hop 1, 2. Tamamdır. Acıkmıyoruz. Ha, zorluk normalde olmasına rağmen şu an hiç açlık hissetmedik arkadaşlar. Şaşırtıcı değil mi? Yemeğimiz var şu an. Bakalım kaç tane var. Tamamdır. Her olasılığa karşılık da şeyimiz var. Günümüz var. Uyuyabiliriz. Şurada bir şeyler var. Bu normal. Tamam, normal. Adayı bir keşfedelim arkadaşlar sizlerle beraber. Adada etler, ne eti la? <laughs> Atlar var arkadaşlar. Ama bu atlar şey değil mi ya? Renkleri çok güzel değil mi? Bana mı öyle geliyor? Baksanıza arkadaşlar, adada atların rengine bak. Oha, bu atın rengi ne kadar güzelmiş. Bakın.
Buna elma vermemiz lazım. Eğer vermemiz lazım. Çok fazla şey lazım arkadaşlar ya. Neyse, adamıza dolaşalım. Adayı ben küçük zannediyordum ama sanırım baya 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 bir büyük bir adaymış. Ben buradan görüntü ayarlarından şunu bir 13'e falan çekelim. Fazla uzağa görmüyoruz çünkü biraz fazla fazla uzağa da görelim. FPS'imiz de gayet iyi şu an. Tamamdır, gayet güzel arkadaşlar. Şunu niye kapatamıyorum? Heh, kapattım. Bak buralarda garip garip şeyler var arkadaşlar. Aha, maden falan da buldum herhalde. Bakayım. Oy, maden de bulduk. Gayet güzel. Kömürü alayım. Kömürü alalım. Şöyle. Al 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 al, kömürleri alalım arkadaşlar. Şöyle alalım hepsini kömürlerimizin. Bunlar kömür değil mi? Farklı bir şey değildi o. Tam kömür bu kömür. Bu sürümü fazla oynamadığım için ben fazla bilmiyorum. Normalde bu sürümü ben dediğim gibi hiç oynamıyorum arkadaşlar. Bu sürümü oynamıyorum ama. Neyse, iyice kıralım. Sonra ev falan da yapacağız. Evimiz de gayet güzel olacağını düşünüyorum. Yani güzel olacağını dediğimde tahtayla yapacağım yani. En fazla ne yapabilirim ki, o kadar build yeteneğim yok. Neyse. Tamam, gayet güzel. Şöyle bir şey oluyor mu? Şöyle diyor. Tam alan nasıldı? Şöyle miydi? Heh, tamamdır. Meşalenin yapımını unutmuşum ya. Şimdi bunu diğer elimize aldığımız zaman ışıtıyor mu? Allah, ışıtmıyor vallahi billahi. Bu ne la? Burada garip bir şey var arkadaşlar. Tam garip bir şeymiş zaten. Ya ben buraya maden açıldığını zannediyordum ya. Maden açılmıyormuş, şaka gibi ya. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir an kaydı yanlışlıkla durdurdum. Şimdi kaydı bir daha açtım. Şurada bir şeyler var mı? Bak burada sanki bir şeyler var. Yok, burada da bir şey yok. Bunlar ne? Acaba bu ne işe yarıyor? Dur bakayım. Bak ham bakır diyor. Bu ham bakır ne işe yarıyor? Ham bakır hiçbir şeye yaramıyor arkadaşlar. Ama bulunsun. Örs yapsam aslında. Dur bakayım, bir örs yapacağım. Örs bizim neyimize yarayacak acaba? Ham bakır örsten ne çıkacak acaba? Şöyle ben bir crafting table'ı şuraya koyup şuradan bir tane örs yapmak istiyorum. Tamam, örsümü yaptım. Şimdi bunu şöyle bir şey yapabilecek miyiz? Aa, vallahi oluyor. Bakalım ham bakırdan ne çıkacak arkadaşlar. Aa, şunu elimizden bir alalım arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım ne verecek bize. Bakalım. Bakır külçesi verdi. Bakır külçesi bizim fırça yapımıza yarıyor. Fırça ne işe yarıyor acaba? Harbi fırça ne işe yarıyor? Bu fırça ne işe yarıyor acaba? Neyse. Bakalım merdiven yapabiliyormuşuz. Ham bakır bloğu yapabiliyormuşuz. Kamp ateşi. Okey. Kamp yapabiliriz aslında. Soyulmuş yok, kütük veya çubuk, odun kömürü. Tam kamp ateşi yapacağız arkadaşlar bundan sonra, haberiniz olsun. Kamp ateşi yapıp bir tane kendimize şurada bir yerlerde kamp yaparız arkadaşlar. Ormanlık bir yerde. Şunları iyice toparlayalım ama.
Al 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 al. Tamamdır. Şimdi ağaç bulalım. Ağaç bulduktan sonra her şeyimiz çok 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 daha iyi olacak. Tamam, ağacımızı da bulduk. Böyle fazla ağaç çok ama bak fark edersiniz. Çok nadir nadir ağaçlar var. Bence bizim bir dolaşmaya çıkmamız lazım. Ne diyorsunuz? Ya bir dolaşılır ya. Aga bir dolaşalım aga ya. Ne olacak ki aga? En fazla ne olabilir ki aga? Vallahi bence bir şey olmaz. Bir dolaşalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şunu da aldım mı? Hop tamamdır. Şimdi. Oo bak burada bir yer daha var. Buraya da bir bakalım. Her yere dolaşıyoruz ya adada. Bir tane çiçek alalım arkadaşlar. Bu çiçek sizin için olsun. Bu çiçeği hiçbir zaman envanterimden bırakmayacağım. Ölene kadar. Aha, garip bir yere geldik. Dur şimdi. Buradan şöyle ilerleyelim. Bir yere çıkıyor mu bura? Bir yere çıkmıyor. Aşağı insek aşağıda ne var acaba? Onu merak ettim. Dur şimdi. Bir demir memir yok mu ya? Buralarda bir şey yok, tamamdır. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Diyeceğim canavarlar umarım karşıma çıkmaz. Şöyle. Aha demir buldum. Vallahi demir dedim, demir buldum. Gayet güzel. Demir değil mi? Ham demir. Ha tamam, bunu da normal demire çevireceğiz. İki tane ham demirimiz var şu an. Bak bu ne, burası niye yanıyor? Garip. Neyse şunu al şunu koy. Şu ışığı al, aydınlatalım biraz. Şöyle ilerleyelim. Ham. Nereye geldik gene ya? Az önceki yere geri mi geldik? Yo. Allah ne oldu lan? Sanki Ghast bana ateş edermiş gibi bir ses duydum sanki.